Hep düşün, hep düşün, yetti bu hepsi.
Yayın açmayı düşünüyorum ben de ama çok kararsızım. Para için değil, sadece hobi olarak ilgimi çekiyor. Nereden başlayacağımı bilmiyorum ama. Ya aç tabii.
Bir baktım avucum belirsizlik dolu bir dolu söz uçurumdan attım birer birer.
Ya nasıl başarabilirsin biliyor musun?
Ya
Ben size bakmıyorum. Ben şu dikdörtgende bir adam var. Ne söylerse hoşuma gider, keyif alırım. Bu empatiyi kurabilirsen yaparsın. Ben hep öyle yapıyorum. Orada biri var. Ben elimi kaldırdım. Aa, ipne de elini kaldırdı. Ne söylemesini istersem o adam onu söylüyor. Ama o ben değilim tamamıyla. Yani yüzde yetmiş benimdir. O geri kalan yüzde otuzluk orospu çocuğu tavrım sizi güldürmek içindir. Birazcık sanal sahne olarak görmen lazım. Hani seviyorum sizi, yüzde yüz samimiyim. Niye? Manyak mısın sen? Hiç tanımadığın bir adamla niye samimi olasın canım? Bunu diyen adamdan da kaç. Ya ben niye seninle yüzde yüz samimi olayım arkadaş? Tanımam etmem seni. Deli miyim ben amına koyayım? Hiç mi insan yok <laughs> hayatımda yani? O kadar mı yalnızım? Sınırı var. O çizgiyi aşmayacaksın samimiyet konusunda. Samimiyetle zaten o laubalilik arasında bir çok ince bir çizgi var. Orayı aşmayacaksın. Ya gerçek samimiyet şu an söylediğimi, ya bu şu ettiğim itiraftır asıl. Ama der şey, YouTuber'larda var ya, biz bir aileyiz. Ne münasebet. Neden biz bir aile olalım? Ve sizi öyle kandırayım ki takip edin. Hı hı. Hızlı şarkı gitmeyelim dedim. Ne biçim bir liste bu arkadaş. Geçelim.
Çözemezsin yok. Bu dün kördü,
Mesela şey derler, ben sizin için emek veriyorum. Hayır.
tutuşuyor
Kendim için ya.
birkaç
Niye sizin için emek vereyim? Bu dünyanın... Ya Hazreti İsa mıyım ben? İnsanlığın çilesini çekeyim amına koyayım. Niye sizin için ya? Bir kendim için ya. Para kazandığım dönemde de kendim için, kazanmadığım dönemde de kendim için yapıyordum. Eğlenceli geliyor bu bana çünkü.
ki bugün yanıyor.
Umarım anlatabilmişimdir durumu. Siz de buraya benim için gelmiyorsun. Eğlenceli geldiği için geliyorsun. Aramızda sikik bir çıkar ilişkisi var ama tatlı bir çıkar bu. Şey gibi düşünün.
Anne evlat sevgisi gibi. Veya baba evlat sevgisi gibi. Baban sürekli iyiliğini ister, der ki işte doktor olsun oğlum. O aslında senin doktor olsun da bizim de bir hani doktor oğlumuz var diyelim. Sikik bir çıkar. <laughs> Sen de baban işte para veriyor diye seversin. Yani sevgi göstermese de öyle sikik bir laf var ya. Baba çınar ağacı gibidir. Meyve vermese bile gölgesi yeter. O çınar ağaçlarının hepsinin anasını sikeyim. Sevgi vermeyen babaların hepsinin amına koyayım. Niye vermeyin? Bu erkeğin kalbi yok mu ya? Yok, babalar sevmez. Lütfen siz çocuklarınızı sevin. Konuşun, muhabbet edin. Şu an bak ne kadar çok ihtiyacınız vardır belki. Çok tecrübeli, benden daha tecrübeli, daha hayatın amına koymuş bir adamla konuşmak ki bu senin baban. Adam yuva bile kurabilmiş, geçim sıkıntılarını aşmış, seni yetiştirmiş. Taşşaklı adamlar aslında baktığında. Olsaydı verirdi abi. Hiç üzülmem ben böyle bir şey çünkü benim de babam öldü amına koyayım. Bu bir eksiklik değil. Krizi fırsata çevirirsen harika bir durum oluyor. Acayip özgür büyüdüm. <laughs> İyi ki yokmuş. Olsaydı şu an ben bu adam olmazdım.